Nerede annem? Ben neredeyim? Ben niye burada uyudum? Niye burada uyudum? Sana bir şey demiyorum. Al. Al. Al sana. Lan bu nereye çıktı? Ben orada değil mi? Ayı mı kardeşim? Amca, ay pardon. Eee, el, kaç tane para toplayacağım bugün? elli tane. Tamam. Bunu alayım da. Hmm. Ben sana bir şey demiyorum. Ben niye? Ben polis olmak istemiyorum. Ya ben polis olmak istemiyorum öyle. Oha, nasıl mıydı bunları acaba? Neyse. Düzgün de konuşayım. Allah. Allah. Lan niye insanları koydunuz buraya? Bismillahirrahmanirrahim. Burada da niye dokuz bin doksan dokuz tane var burada? Yeter mi bunlara? dokuz bin doksan dokuz tane. Aha bak burada da var. Al sana. Onu da yapacağım. One, two, three, four. Ay kostümü. Burada altmış sekiz tane var. Şunu tapayım da. Dur. Yeter olabilir. Dört tane, beş tane. Hadi. Hadi. Te- tek iki tane kaldı. Ben şuradaki bir sürü para, bir sürü bir sürü paralarını arıyorum. Ama gördüğüm şey neyse. Olmaz. Gördüğüm şeyleri almayayım. Patron zengin. Ben çok zengin olurum. Burada kaç tane para var? Bir sürü para var burada.
Burada bir sürü para var. Çok iyi. Bunları arıyorum da. Kendime kıyafet ararım. Neyse bunu arayayım da sessiz, hep sessiz konuşsun. Bir sürü para var orada. Çok iyi fikir. Bir sürü para toplayacağım. Bir sürü para. Yüz. E, şu üstüm. Yüz lira. Yüz sorsun ya. elli lira para yüz. Dur. Para. Dur. Şuraya da çıkayım da. Benim çok param orada. Ha. Bak şurada da kalmış. Bir sürü para topladım. Patronu sormam gerek buna. Ha bak. Bitiyor. Şurada iki tane. Üç tane para. Aha yeter. Patron. Patron bir sürü param var. elli tane mi? Hayır yüz tane. Şu. Neyse. Diyeyim. Kendime başka kıyafetler arayayım. Yine mi reklam çıktı hanıma? O çok iyi param varmış. Hadi kıyafet alayım. Ee, bir sürü şeyim var. Lan bir sürü şeyim var. Şüş. Ben de kimi seçsem ya? Ben de kimi seçsem? Hiçbir şey seçsem. Çok bir sürü şey ya seçmesem. He. Em, ne seçsem? Hem şurada yüz var. Onu seçeyim. O zaman, o zaman tamam. Ben nasıl? Niye? Bence heh, bu olsun. Neyse uyumaya dedim. Bir sürü para vardı evet.
Lan çok hızlı açıyorum. Bir sürü şeyim var. Oha. Bir sürü şeyim var ha. Çok iyi. yüz yetmiş. yüz yetmiş dört. yüz yetmiş dört. yüz yetmiş dört. yüz kırk dört. yüz on dört. seksen dört. elli dört. elli dört. yirmi dört. Bitmiyor. Heh. Çok iyi. Yani yakatımı unutmayan yirmi tane yak atarsanız serisi derler. Bay bay.